Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Atakan'la Konuşa Konuşa programımızın ikinci bölümünü çekeceğiz. Bu bölümde iki konuğum var. İki genç kardeşim. Biri 17 yaşında, 17,5 yaşında, diğeri 18'e girmek üzere galiba, değil mi?
Evet hocam.
Samet, senin isim neydi? Mehmet. Samet'le Mehmet bugün programımızın konukları. Kendileri beni çok şaşırttı. Instagram'dan Samet bana ulaştı. Vücudunu gördüğümde çok şaşırdım. Daha böyle define kuru halinin fotoğrafları falan da vardı. Yaşına göre çok aşırı bir iriliğin var. Hulk gibisin kardeşim, maşallahın var.
Sağ olun hocam.
Seni de konuk etmek istedik. Programımıza davet etmek istedik. Samet'ciğim, kendinden bahseder misin? Ne kadar da spor yapıyorsun ve şu anda kaç kilosun? Boyun ve kilonu söyler misin?
Hocam boyum 1.68. Şu anda 102 kilo falan. 6 yıldır da vücut geliştirme yapıyorum.
Yani sen 11 yaşından beri vücut geliştirme yapıyorsun.
Evet hocam.
11 yaşından beri spor salonuna mı gidiyorsun, evde falan çalıştın mı?
Yok, spor salonuna gidiyorum 11 yaşımdan beri.
Tamam, bir kendinden bahseder misin? Nerede doğdun, nasıl büyüdün, spora nasıl başladın?
Hocam ben Hatay Kırıkhanlıyım.
Evet.
Hatay'da doğdum. Bu Sarıyer ilçesinde oturuyorum. Lise 4'e gidiyorum. Sarıyer Hüseyin Kalkavan'da okuyorum.
Tamam. Hangi spor salonuna gidiyorsun? Spor salonuna nasıl başladın?
Spor salonuna babam iri yarıydı. Dedim ben acaba nasıl böyle olabilirim? Aradan seneler geçti. Şimdi babam bıraktı tabii işmiş güç dolayı.
Evet.
Ben böyle oldum. Merdiven altı bir salona gidiyorum. Yine o da Sarıyer'de. Makineler full serbest olduğu için spor salonunda zaten herkes old school stili çalışıyor. Zaten old school yapan her zaman daha büyük ve daha sert oluyor. Onun için hep serbest ağırlıklar.
Tamam, çok güzel. Sen bahset biraz Mehmetciğim kendinden. Samet'le aynı yerde mi okuyorsunuz siz?
Yok yok abi, ben de ben Bahçelievler'de oturuyorum. İstanbul'da doğdum ben de.
Tamam. Beraber arkadaşsınız.
Arkadaş Instagram üzerinden tanıştık biz de Samet'le.
Evet. Ne kadardır arkadaşsınız?
Yaklaşık 2-3 ay oldu yani.
Sen ne kadardır spor yapıyorsun?
Abi ben 2 yıldır salona gidiyorum. Daha ondan önce yani toplasan 4 yıl oldu. Kendim evde vücut ağırlığıyla çalışıyordum. 2 yıl öyle çalıştım.
Tamam.
Sonra da başlayalı 2 yıl oldu. Bunun bir yılı yarışma hazırlığıyla geçti yani daha profesyonel manada yapmaya başladım. 2022 Mart'ta Antalya'da yarıştım.
Tamam.
Klasik fizik.
Klasik fizik gençler.
Evet. 7. oldum. Yani ilk yarışımdı zaten, ilk şeyimdi. Yani tecrübesizliğe geldi biraz da. Şu anda liseyi bitirdim. Yani bu sene mezunum. Mezuna bıraktım. Kendim mühendislik üzerine ilerlemeyi istiyorum. Ama vücut geliştirmeyi de Yine hobi amaçlı yani yarışmalara hazırlanmayı düşünüyorum yani.
Evet.
O şekilde.
17 yaşına göre çok ciddi bir kütlen var. Yani bu kütleyi yaparken nasıl besleniyorsun?
Sağ olun hocam.
Yani tabii ki genetik faktörler önemli ama yüksek karbonhidratlı ciddi bir de diyet var sanırım sende.
Evet hocam.
Diyetinden bahseder misin? Neler yiyorsun gün içinde?
Hocam günlük 1 kilo 200 gram pirinç, 1,5 kilo tavuk, 100 gram yulaf, 10 tane de tam yumurta.
Her gün bunu yiyorsun.
<laughs> Her gün hocam.
<laughs> Her gün bunu yiyorsun, süper. Sen nasıl besleniyorsun? Mehmet'i zaten ben geldiğimde stüdyonun önünde elinde böyle tavuk pilav yerken bir kapla gördüm onu. <laughs> Sen nasıl besleniyorsun?
Ben de abi aynı şekilde yine Samet gibi 1 kilo pirinç ballo. İçerisinde 200 gram ben ayrıyeten kuru üzüm karıştırıyorum karbonhidrat değeri yükselsin diye. Bir de ayrıyeten cornflakes yiyorum ben 200 gram.
Özbek pilavı gibi oluyor değil mi? Şeyle Özbek pilavlarında kara üzümü.
Aynen evet. Yani daha rahat oluyor yemesi bir de. Yani 1 kilo 200 gram tavuk göğsü. Ayrıca 7 yumurta. Hepsinin sarısını yemiyorum <laughs> Samet gibi 7 yumurtanın. Yani
Samet hepsinin sarısıyla mı yiyorsun yumurtalı?
Evet hocam.
Ay maşallah.
üçünün sarısını yiyorum. O şekilde. Yani cornflakes yiyorum ondan ayrıyeten 200 gram. İçine bir tane muz karıştırıyorum. Yani topladığın zaman bayağı yüksek bir kalori ediyor yani kilo almaya çalıştığımız için bu dönemde.
Evet.
Bulk dönemi.
Peki sabah kaçta kalkıyorsunuz? Düzeniniz nasıl? Sisteminiz nasıl? Samet senden başlayalım. Şimdi okula gidiyorsun ya.
Evet hocam.
Öğünlerini nasıl hazırlıyorsun? Nasıl besleniyorsun? Şimdi
Annem veya ben hazırlıyorum hocam öğünleri. Annemle akşamdan hazırlıyorum. Sabah zaten hepsi hazır bir şekilde oluyor.
yani geceden annenle beraber hazırlıyorsun.
Evet evet.
Sabah kaçta uyanıyorsun Samet?
4-5 falan hocam.
Sabah 4-5. Çok erken ya. O kahvaltı mı yapıyorsun?
Evet, kahvaltı yapıyorum ki hocam zaten pirinç yüksek miktarda ya.
Hı hı.
Onu erkenden yemeye başlayayım ki gün içinde bitsin diye. Onu da 9'da falan yemeye başlayayım.
Bana bir rutinini anlatır mısın? Yani sabah uyandıktan akşam yatana kadar.
Sabah dediğim gibi yine 4'te uyanıyorum hocam.
Hı hı.
Kahvaltımı yapıyorum. Okul saatini bekliyorum.
Evet.
Okula gidiyorum. Okulda zaten hocam her teneffüste yemek yediğim için dışarı çıkmaya vakit kalmıyor. Saat 3'ü 10 geçe de okuldan çıkıyorum. Salona geçiyorum, öyle geçiyor. Eve gidince de tekrar yemek yiyorum.
Akşama kadar günlük rutinin bu.
Aynen öyle hocam.
Hafta sonu?
O da aynı şekilde.
<laughs> Mehmet senin nasıl geçiyor günlük rutinin?
Benim de abi aynı şekilde yine sabah erken kalkmaya çalışıyorum çünkü çok yüksek kalori alıyoruz yani bitmiyor. Gün kısa yani geç kalktığın zaman yemekler bitmiyor yani akşama kadar. O yüzden mümkün olduğunca erken kalkmaya çalışıyorum ben de. Aynı şekilde yani Samet gibi o şekilde 4-5 öğüne bölüyorum ben ama evde olduğum için yani okula gitmediğim için bu sene evde kendim sınava hazırlanıyorum.
Senin yaş kaç? Samet'ten bir yaş büyüksün galiba sen.
Ya aynı doğumluyuz. Samet meslek lisesi okuduğu için daha farklı oluyor. Ben Fen Lisesi mezunuyum.
Tamam.
Yani
Hem üniversite sınavına hazırlanıyorsun bu yıl, müsaitsin.
aynen bu sene o şekilde. 2004'lüyüm ben de yani.
Anladım.
O şekilde.
Peki sen sabah kaçta kalkıyordun tam?
8 civar, 8-9.
Samet, şimdi antrenmanından bahseder misin? En sevdiğin antrenman ne? Haftada kaç gün antrenman yapıyorsun? Nasıl çalışıyorsun?
Haftanın 6 günü antrenman yapıyorum hocam.
Evet.
Hep zaten dediğim gibi salon old school olduğu için makine falan çok kısıtlı. Sırf, sırf serbest ağırlıklar üzerine çalışıyorum. En sevdiğim bölge de omuz, sırt.
Hı hı. Omuz ve sırt. Aynı gün mü çalışıyorsun ikisini?
Yok, omuzu tek bölge. Aynen, evet.
Omuzu ve sırtı çok seviyorsun. Omuz ve sırt antrenmanını. Peki hangi sıralamayla antrenman yapıyorsun? Haftanın mesela pazartesiden başlayalım. Öyle bir sıralaman var mı?
Pazartesi var var. Haftada hocam her bölgeyi iki kere üstten geçiyorum.
Tamam.
Yani toplam 6 gün gidiyorum salona.
Hı hı.
Pazartesi göğüs ön kol. Salı günü
Tamam, bir göğüs ön kolu bir anlat, neler yapıyorsun?
göğüs ön kolda hocam göğüsü ilk önce alt göğüsle başlıyorum. 10 çarpı 10 olarak yapıyorum.
Tamam. 10 set yapıyorsun.
Ondan sonra evet 10 set 10 tekrar ağır kilolarla.
Kaç kilo mesela giriyorsun?
En son hocam işte 160 ile 10 tekrar yapıyordum. Şu anda öyle zaten.
Serbest barda.
He. Toplam 4 hareket yapıyorum hocam.
Tamam.
Yeterli oluyor çünkü hocam öyle yazıyor. Oktay hocam.
Tamam. Hangi hoca? Oktay?
Oktay Koç. Ya öyle merdiven altı camiasında bilinen bir hocadır hocam.
Hı hı. Çok selam olsun ona.
Sağ olun hocam.
Peki başka neler yapıyorsun? Alt göğüsle başladın.
Alt göğüsle başlıyorum hocam. Ondan sonra dumbbell press yapıyorum.
Kaç kilo dumbbell var salonda? Sen 50'likler falan yapıyor musun 50-50?
50-50 var hocam. Yok, 40-40'la fly yapıyorum.
<laughs> Fly'a da 40-40 tamam. <laughs>
Ondan sonra hocam dumbbell press yapıyorum.
Tamam. Orada çıkabiliyor musun 50'ye?
Ondan
Dumbbell press'te.
onda 50'ye kadar çıkabiliyorum hocam. 12-15 tekrar arası.
Çok iyi.
Ondan sonra hocam son olarak da dips yapıyorum. O da yine 10 çarpı 10 olarak.
Kilo falan ekliyor musun boyunla?
Yok.
Normal kendi serbest ağırlığın.
Normal, evet hocam.
Tamam. Çok iyi. Vallahi on numara. Göğüs ön kol yapıyorsun.
Evet hocam.
Ön koldan da bahset.
Ön kolda hepsini ağır çalıştığım için barbell curl yapıyorum onda da. 10 çarpı 10 yine.
Tamam.
Dumbbell curl yapıyorum. 5 çarpı 12. Hammer curl yapıyorum. 3 çarpı 10. En sonuna da rope yapıyorum. Rope var ya hocam. Halatla.
Anladım. Halatla
Evet, 3 çarpı 10 diye o da.
4 harekette kol yapıyorsun. Bunu aynı gün pazartesi günü yapıyorsun.
Evet hocam.
Çok güzel. Salıya gelelim.
Salı günü de sırt arka kol yapıyorum hocam.
Tamam.
Barbell row düz tutuşta 10 çarpı 10.
İlk setin mi? İlk hareketin.
Ehe, evet hocam.
Tamam.
Ondan sonra ters tutuşta da 5 çarpı 10 diye geçiyor. Yapıyorum. Ondan sonra cable row yapıyorum. Dumbbell row yapıyorum.
Evet.
Üstten çekişler filan işte öyle hocam.
Tamam.
Arka kolda da Z-bar'la triceps yapıyorum. 10 çarpı 10. Yine hocam.
Çok güzel.
Ondan sonra kickback yapıyorum.
Tamam.
Halatla yapıyorum. Düz barla bitiriyorum.
Yine 4 harekette arka kol var.
Evet hocam.
Diğer gün
Diğer gün de çarşamba da hocam Çarşamba da omuzu tek yapıyorum hocam.
Omuzu tek çalışıyorsun. Çok güzel. Omuzda neler yapıyorsun?
7-8 hareket.
Bak şimdi senin mesela genetik olarak sırtın ve omuzun çok iyi.
Evet hocam.
Omuzda neler yapıyorsun?
Omuzda hocam 10 çarpı 10 barbell military press yapıyorum.
Tamam.
Ayakta.
Hı hı.
Dumbbell press yapıyorum. Arnold press yapıyorum.
2 pres arka, 3 pres arka arkaya.
3 press hocam. Arnold press yapıyorum. Ondan sonra lateral raise yapıyorum.
Lateral raise'i nasıl yapıyorsun? Yan açışı.
Hepsi şey hocam, dumbbell'dan.
Dumbbell yan açışı.
Evet.
Hı hı. Sonra?
Ağır kilolarla yine.
Yani mesela lateral raise'te kaç kilo çıkıyorsun?
Hocam 35-35 yapıyorum ya.
35-35.
Geçen en son omuz yapıyorduk, 32'lerle yapmıştım.
Yan açmakta ama çok zorlanırsın ya.
Yok, tam yapıyordum hocam ya.
Tam 32,5'u komple kaldırıyorsun.
Aynen öyle.
Ne diyorsun ya sen? <laughs> Biz ölmüşüz. Tamam, devam et. Yan açıştan sonra ne yapıyorsun?
Yana şuttan sonra front yapıyorum hocam. Ön omuz.
Tamam.
Ondan sonra upright yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra da bir arka omuz yapıyorum. Bitiriyorum ondan sonra.
Tamam, diğer günü de bahset bakalım.
Perşembe de bacak yapıyorum.
Tamam.
10 çarpı 10 squat.
Kaç kilo yapıyorsun squat'ı?
Onda fazla çıkmıyorum hocam hissetmek için. 130-140 falan.
130-140 yere oturuyorsun ama.
Ehe.
Tamam, çok güzel.
Dumbbell lunge yapıyorum.
Tamam.
Ondan sonra bir de hocam front squat yapıyorum. Şey, önden tutuşlu var.
Önden squat, front squat aynen.
Evet hocam. Ondan sonra da leg extension, leg curl, calf makinesi var. Onu yapıyorum, bitiriyorum.
No, leg extension'da leg curl, normal ön bacak.
Ha, bir de hack squat vardı hocam. 4 set de onu yapıyorum.
Leg extension'dan önce mi?
Ehe.
Yine 3 press, ya 3 tane yine press yani egzersiz.
İlk iniş kalkışlar, evet. Evet hocam.
Tamam. Diğer günler aynı mı?
Cuma evet, diğer günlerde hepsi aynı. Hepsini 2-2 yapıyorum ya tüm bölgeleri.
Tamam. Şimdi genç arkadaşlarımız da küçük bir heyecan olabilir, konuşmakta zorluk çekiyor olabilirler ama kendileri zaten 17 yaşında, daha önce de böyle profesyonel bir kanala katılmadınız değil mi? Profesyonel bir çekime katılmadınız.
Yok hocam.
Hem çekime katılmadılar hem de daha önce YouTube'da da bir videonuz yok sanırım değil mi Samet?
Yok hocam.
Ama bence YouTube'un genç olarak gördüğü en iri kardeşlerimizdir Samet'le Mehmet. <laughs> Onların hayatı beni şaşırtıyor sohbet ederken. Şimdi Mehmet, sen bahsedebilir misin biraz antrenmanlarından? Hangi gün hangi egzersizleri yapıyorsun?
Abi ben geçen sene push pull legs yapıyordum. İtiş çekiş bacak şeklinde 6 gün. Yani her bölgeye yine Samet gibi iki defa dönmeye çalışıyordum. Bu sene daha farklı bir antrenman programıyla ilerliyorum yani. Hem sınav öncelikli hareket ediyorum şu anda. Yani üniversite sınavına hazırlandığım için. Üst vücut alt vücut şeklinde yapıyorum. Yine her bölgeye iki defa dönüyorum haftada. 4 gün antrenman yapıyorum yani toplamda.
Üst vücudun bir günü daha çok compound hareketlere önem veriyorum. Diğer günü haftanın diğer üst vücut gününde daha hipertrofi odaklı, yüksek tekrar. Daha çok kası pump odaklı yapıyorum yani. Kası doldurucu hareketler. Nasıl <laughs> açıklayayım?
Ya bahsedebilirsin antrenmandan, detay verebilirsin.
Normal oturup konuşsak hocam böyle olmaz da.
İşte oturup konuşsanız olur, rahat olun.
Aynen.
En başta bir konuşsaydık abi böyle biraz daha relax olurdu da şimdi <laughs>
Kamera falan var ya.
Aynen.
Kamera
direkt çekime
Açılın
falan var ya.
pat diye.
ama rahat olun, kamerayı mamerayı salın ya. Sizin kamerayla işiniz yok. Rahat olun gençler ya. <laughs>
Çok, çok güzel çıkıyorsunuz.
Ya.
Gerçekten buradan baktığımızda.
Ama aman abla küçük çıkmayalım da laf yeriz. <laughs>
<laughs> Ya sen küçük çıkıyorsan bize. <laughs>
Süpersiniz. Çok iyi geldiniz. Motivasyon yüksek olursa yansıyor çünkü kameraya.
Evet.
Tamam. Burada sizden iyisi yok şu an ki siz buradasınız. Öyle düşünün. Yani başkası oturabilirdi orada ama o dışında siz varsınız.
Yani.
O yüzden evet. Tamam, hazır olduğunda başlıyoruz.
Başlayalım abi.
Hadi bakalım.
Pazartesi günü antrenmana lat pull down'la başlıyorum. Öncelikle sırtla başlıyorum. Üst vücut günü.
Tamam.
Lat pull down 8 set yapıyorum.
Hı hı.
8 setin 6 seti düz, kalan setleri droplu şekilde.
Tamam.
Ardından göğüse geçiyorum. Bench press. Bench press'te 5 çarpı 6 ile 8 tekrar arası yapıyorum. Yani 8 tekrar geçmeye çalışıyorum. O gün daha çok güç odaklı çalıştığım için. Ardından barbell row'a geçiyorum.
Hı hı.
Barbell row'da yine aynı şekilde 6 set düz, 2 set drop.
Barbell row'da mesela kaç kilo çalışıyorsun?
Barbell row'da ben 140 kilo ile set atıyorum yani çok rahat bir şekilde ama 180 ile 6 tekrar yapabiliyorum. Ama tabii ki 140 olduğu kadar temiz olmuyor tekrarlar yani.
Yani daha 180 kilo diyorsun ya. Çok ciddi rakamlar bunlar. 180 kilo 6 tekrara.
Evet.
Bayağı çit oluyordur ama.
Yok ya, alt tekrar temiz oluyor. Alt tekrardan sonra cheat olmaya başlıyor. Yani cheat'le 8'e kadar çıkıyor yani şu an.
Vallahi çok iyi. Peki kaç kilo deadlift yapıyorsun kanka?
Abi deadlift'i ben <laughs> geçen sene falan yapıyordum. 220 kiloyla 6 tekrar yapabiliyordum. Romanian yapıyordum deadlift'i. Yani düz deadlift yapmıyordum. Romanian yapıyordum sürekli. Ama bu sene çıkardım yani o hareketleri. Daha sinir sistemi biraz daha az yorulsun. Yorulma ya daha doğrusu sinir sisteminin yorulmasını istemiyorum şu anda yani. Çünkü ağır kilolara sürekli girdiğiniz zaman sinir sistemi ciddi derecede yıpranıyor yani. Bir de ya bana göre profesyonel sporculuğa ya bodybuilding'e aykırı bir durum. Yani çok yüksek kilolarla set atmaya çalışmak. O şekilde abi. Ardından bacak gününe geçeyim.
Tamam.
Bacak gününde kol da yapıyorum ekstra. Yani biceps, triceps'i de bacak gününe ekliyorum.
Bacak gününe squat'la başlıyorum. Squat'la 180 kilo ile yine abi 4 plaka. 6 tekrar atabiliyorum. O şekilde başlıyorum. Düşe düşe gidiyorum. 140'la da toplamda totalde 6 set yapıyorum squat'ı. 140'la da son seti atıyorum. Yine 8 tekrar oluyor. O şekilde. Ardından leg press'e geçiyorum. Leg press'te 5 set yapıyorum. 5 set 15 tekrar yapıyorum yani. Yüksek tekrar yapıyorum leg press'te. Süper set yapıyorum. Calf'ı da yapıyorum leg press'te aynı şekilde aynı kiloyla. O şekilde ondan sonra extension ve curl'e geçiyorum. Önce curl'e geçiyorum leg press'ten sonra. Curl'leri tüm setleri drop'lu yapıyorum. Yani 8 set curl yapıyorum. Her seti drop'lu. Yani arka bacağı o şekilde büyütebileceğimi düşünüyorum ve o şekilde çok da verim aldım yani bacak konusunda.
8 set yapıyorsun.
8 setin hepsi de drop'lu.
3 kez mi düşüyorsun? Kaç kez düşüyorsun dropta?
Tek düşüyorum ya. Yani bir set düz yapıyorum.
Yani mesela 80 kiloyla 10 tekrar yaptın.
Ardından düşüyorum. Aynen.
60'a 50'ye takıyorsun.
50'ye takıyorum, bir daha yapıyorum. O şekilde bir set oluyor.
10 tekrar yine yapıyorsun, bitiriyorsun.
Aynen.
Bu şekilde 10 set mi yapıyordun?
Bu 8 set yapıyorum.
8 set yapıyorsun, anladım. Gayet de verim alıyorsun yani arka bacak çalışıp.
Aynen. Çok iyi verim alıyorum yani. Bu şekilde haftanın diğer günlerinde de işte sadece leg press yapıyorum. Squat yapmıyorum. Squat'taki 6 seti de leg press'e ekliyorum. Yani 10 set leg press oluyor o zaman da.
Evet.
O şekilde yani bacağı yapıyorum.
Tamam.
Üst vücut yine öbür günde aynı oluyor yani. Yine bench press oluyor. Bir tek row'u machine makinede yapıyorum row'u.
Evet.
Tek farkı o oluyor abi ya o şekilde.
Tamam. Çok güzel. Şimdi Samet sen endüstri meslek lisesi miydi?
Evet, yok hocam, sağlık lisesi.
Ha, sağlık meslek lisesine gidiyorsun. Şimdi sağlık meslek lisesine gidiyorsun. Sınıf arkadaşların, öğretmenlerin demiyor mu bu vücut ne diye böyle ya?
Hem ondan hocam hem de çok yemek yememe çok karşı.
<laughs> Ne diyorlar?
Müdür hocam tişört giydirmiyor okulda bana. Bana okul tişörtü de olmadığı için simsiyah düz renk böyle tişörtler giyiyorum.
Normal okul tişörtünü giymiyorsun.
Yok, o bitti hocam, şimdi diyor artık büyüyünce diyor sen tişört giyme. Çok göze batıyor, hırka giy üstüne.
<laughs> Müdür diyor. <laughs> Vallahi çok felaket vücutlarınız var ya. Yani şimdi Samet, bu işi biliyorsun. Bu işin hep ikiniz de gayet kaliteli, natürel arkadaşlar gibisiniz değil mi? Öyle mi? <laughs> Yani diyelim değil mi? Öyle diyelim. O konulara hiç girmeyelim. İzleyen arkadaşlar da bazı şeyleri tahmin edebilir ama ben saygı duyuyorum. Tabii hocalarınıza da çok selam söylüyorum. Kaliteli, düzgün bir şekilde bu işi madem siz yapıyorsunuz, biraz daha dikkat etmenizde, yani ben uyarmak haddime değil ama ne kadar dikkat ederseniz sevinirim. Sonuçta geldiniz, böyle bir tanışıklığımız oldu, muhabbet ettik, sohbet ettik.
Doğru doğru hocam.
Yarın öbür gün hakkınızda bir şey duyarsam üzülmeyeyim. Dikkat edin yani, yaşlarınız çok genç.
Ben 25 yaşındayım. Hayatımda hiç steroid ve doping maddeleri kullanmayı düşünmedim. Onlar biraz bana sakıncalı geliyor. Benim felsefeme biraz ters geliyor ama gel gelelim.
Zaten hocam sakıncası ha buradan belli.
Oradan belli değil mi? O ama genetik ya. Bazısının dökmüyor.
Yatkınmış hocam, demek ki daha da çok döküldü.
Evet. Şimdi benim de mesela saçlarım açılıyor. Eğer ben kullansaydım, hatta saçla ilgili birkaç video da çekmiştim ben daha önce. Ben kullansaydım şu an hiç yoktu bende saç. O belli. Ama saç işin şakası. Çoğu insan zaten saçını kaybediyor. Genetik olarak erkekler dihidrotestosterona bağlı saç kökleri kayboluyor gidiyor.
Doğru doğru hocam.
Ama farklı kaybedilebilecek şeyler de var. Onları kaybetmemek daha önemli bence.
Doğru.
Karaciğer, böbrek gibi. Bir de diğer türlü. Şimdi hanımefendi çekiyor videoyu, fazla konulara girmeyelim.
Doğru hocam.
Kanka sen Mehmetçim? Vallahi gençler, ben böyle suskun duran gençleri sevmem. Benim gibi çenesi düşük olacak. Kavga yaparız burada. İki sopayı yersiniz benden. <laughs> Sopayı da size dövemeyebilirim ama dayak yerim olsun sizden. <laughs> Kitlelere bak ya. Senin kilo kaç kanka?
Ve abi 110 ile 115 arası gidip geliyor benim.
110-115. Boy kaç kanka?
82.
Benden bir 4-5 santim küçük. Şimdi bak ben 100 kiloyum ama aramızda devasa bir görüntü farkı var. Aslında kilo olarak 8-10 kilo var. 102-103 kilo falanım ben. Ama devasa bir görüntü farkı var arada. Kanka sen okulu bitirdin şimdi okul yok. Okul döneminde sen böyle iri miydin, dikkat çekiyor muydun?
Abi okul döneminde ben <laughs> zaten ayrı bir şey yani. O zaman Antalya'ya yarışmaya hazırlanıyordum yani Mart'taki şampiyona yazıyorum, Türkiye şampiyonasına. Ya o da benim 12. sınıf sınav seneme denk geliyordu, YKS sınavı.
Evet.
Ben ona hazırlandığım için daha doğrusu yani sınavı komple salmıştım. Yani hiç çalışmıyordum yani. O şey <laughs> yani o birazcık şey geldi yani boşa çıktı. Yani sınavı hiç çalışamadım o yüzden. Bu sene mezuna kalarak telafi edip istediğim bölüme yerleşmeyi istiyorum yani. Ya okul döneminde daha ben zaten son sene 12. sınıfta işte yarışa hazırlanıyordum. Okula bir kilo pirinç götürüyordum, tavuk pilav. Yani sınıftakiler benden <laughs> bıkmıştı yani sürekli. 10 dakikalık teneffüste açıyordum, yiyordum, yemeye çalışıyordum yani öğünü bitirmeye çalışıyordum. Hatta hocalar geliyordu sınıfa giriyordu, ben ağzımda yemekle böyle ağzımda yemekleri çiğniyor oluyordum yani hoca girdiğinde sınıfa. Ondan dolayı bana bayağı bir laf yapıyorlardı. Yani gelip yüzüme <laughs> karşı da konuşamıyorlardı ama şikayet ediyorlardı yani.
Peki hangi bölümü okumak istiyorsun? Hayalin ne?
Ben İTÜ bir elektronik haberleşme istiyorum. Yani 2000 sıralama <laughs> istiyor sayısal. O yüzden şu anda yani bayağı derse ağırlık vermiş durumdayım yani. Ama bodybuilding'i de yine yapmak istiyorum yani.
Çok güzel.
Yani bir pro kart hedefim var yani.
Çok güzel, çok güzel.
Birkaç sene içerisinde.
Aynen öyle, çok güzel. Şimdi gençlere buradan birkaç da küçük tavsiye verelim.
Okuyacakları bölümü böyle lise döneminde, hatta lise döneminden önce bile kendi kafalarına koyup hayal olarak, hedef olarak görüp çalışmaları lazım derslere, sınavlara. En önemli şey zaten eğitim, haksız mıyım?
Abi bana kalsa yani ben o konuda yanlış yaptığımı düşünüyorum. 12. sınıfta vesaire. Yani lisede daha derse ağırlık verip ya üniversiteyi kazandıktan sonra yarış kaçmıyor sonuçta yani. O zaman hazırlanırdım. Daha profesyonel manada. O konuda yine bir şeyim ama pişman da değilim açıkçası yani.
Hem bundan bahsettim, bir de şu da çok önemli. Okuyacağın mesleği seçmen de çok önemli. Ben mesela makine mühendisliğini bitirdim fakat yapmıyorum o işi. 4 yıl makine mühendisliğini okudum üniversitede mesela. Bir de sevmediğin, hayalini kurmadığın bir mesleği çok fazla çalışıp kazandığında da sonuç hüsran olabiliyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet abi.
Daha güzel bir altyapı hazırlayıp farklı bir şey, gerçekten hayatında yapmak istediğin bir şeyi yapmak daha mantıklı bence. İşte bir de sen mesela sınavı atlatıp gitmişsin, yarışmaya katılmışsın.
Doğru diyorsun.
Dediğin gibi bir iki sene sonra yarışmaya girsen ne olurdu? Veya 22-23 yaşında yarışmaya girsen ne olurdu? Gerçi hedefin tamamıyla yarışmacı kariyeri yapıp o kariyerden para kazanmaksa Türkiye'de biraz zor. Çünkü benim birçok profesyonel arkadaşım da var.
Evet.
Bu camianın içindeyim sonuçta. Yarışmalara da gidip orada backstage vesaire videolarda çekiyoruz. Çevremiz geniş ama bu vücut geliştirmeden Türkiye'de para kazanan çok fazla insan yok. 100-200 kişi falandır. Sosyal medyada bu işten para kazanan. Binlerce insan, binlerce sporcu genç yapıyor. Ama 100 kişi ekmek yiyor bundan, para kazanıyor. Anladın mı demek istediğimi? O da biraz sıkıntı. İşte burada kararını çok iyi vermen lazım. Kendi potansiyelini de iyi bilmen lazım. Ben mesela dedim ya steroid kullanmadım. Biliyorum ama kapasitemi de biliyorum. Omuzlarımı, genetik olarak vücudumun gelebileceği seviyeyi de biliyorum. Yani ilaçlı olduğum zaman ki formumu da öngörebiliyorum. Anladın mı? Siz işte ona göre bir yol çizerseniz, dikkat edersiniz, daha iyi olabilir.
Ben yani bu iş biliyorsun abi para sporu. Yani yemesi ayrı masraf. Kullandığın takviyeler ayrı masraf yani. O yüzden sağlam bir para kazandıran mesleğim olsun. Ya onu ben ya bodybuilding'e yatırayım.
Kesinlikle. Evet.
Yani o parayı ona harcayayım. O şekilde düşünüyorum yani. Yani dediğin gibi abi zaten bu işten para kazanılmıyor yani. Ya bu işi başka bir mesleğin olur. Ondan sağlam bir para kazanırsın. Yan olarak yaparsan daha rahat olur.
Kesinlikle.
Hem maddi olarak sıkıntıya girmezsin.
Kesinlikle. Kesinlikle kardeşim benim. Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Belki sizi ileriye doğru bir daha konuk alırız ama böyle daha böyle bir çeneniz düşük, böyle daha bir güzel bir muhabbetler edersek daha güzel olur, sevinirim. Sonuçta biz de programda burada yeniyiz. Kaliteli güzel çekimler yapacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sizin bir formunuzu ben çok merak ediyorum. Şimdi mikrofonları çok fazla hırpalamadan, izleyici arkadaşlarımızın sesini kırmadan güzel bir şekilde çıkartın. Bir formunuzu gösterelim. Çıkar bakayım şunu kanka.
Bunun içinde atlet yok ama.
Çıkarsın, o bir şey olmaz ya. Anadan ürüyen soyuncağınız şimdi kanka. Öyle bende. <laughs> Gel bakayım.
Dur hocam kırma.
Hiçbir şey olmaz. Çekilsin. Samet hani bak göreyim bakayım. Bir çıkar bakayım. Aslan parçam benim.
Hey ya şu gençlere bak ya. <laughs> Samet. Bir 5-10 tane çekin şuna. Ablanız kameraları hazırlayana kadar. Çekin çekin çekin. <laughs> Ya şu gençlere bak. Çek çek çek. Çok fark eder görüntüde. Diyor yakın alsınlar.
İyi şu an 50 metre. Bir tane 50 metre açıyorum.
Ha onu aç.
Diğeri şeyde.
Diğer gelsen. Bir tane bende mikrofon var. Bir tane de Samet'te mikrofon olsun. <clears throat>
Poz verelim.
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yani bu gençler 17 yaşında, gerçekten YouTube'da böyle gençler yok bence. Senin şimdi kilo kaçtı tam?
Abi 110 ile 115 arası gidip geliyor ya.
Senin kilo kaçtı Samet?
102.
Ben aralarında kayboldum gittim, ben 100 kilo adamım yani. <laughs> Baksana şuraya ya. Bir dön arkadan bir çift biceps ver bakayım sırttan.
İlk bir kanat vereyim mi hocam?
Ver, kanat ver. Samet var ya. <laughs> Ver bir çift biceps. Hay maşallah. Sen kanka birkaç poz ver kameraya.
Abi aynı yok ya buradan iyi verebilir miyim?
Geç bakayım öyle. Işığın altına gel. Gel buradan bir sırttan bir çift biceps ver. Bunlar sığamıyorlar bile kadraja. Ey maşallah. Kollar kaç? Senin kol kaç kanka?
Abi hiç ölçmedim ya.
Senin kol kaç Samet?
50,5 kilo.
Kaç?
50,5 kilo.
50,5. Yaş 17, 50,5 santimetre kol. Senin için böyle sitinol falan diyorlardı. Abi bu fotoğrafları Photoshop mu falan, bununla video çek diyorlardı. Çektik. Bana böyle bir fırsatı sağladıkları için başta Hasan hocama, daha sonra da Nutriking.com'a çok teşekkür ederiz. NutriKing ürünlerini indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Benim en sevdiğim L-karnitinli whey. Antrenman öncesi ve antrenman sonrası kullanımlarda gerçekten inanılmaz lezzetli. Size de içireceğim zaten, biraz bir şey ısmarlayacağım kanka. Bundan sonra NutriKing'i paylaşımlarını yapacaksınız. Ürünlerinizi göndereceğiz size ufak ufak. Bu gençleri de böylelikle küçük bir motive edelim. Evet arkadaşlarımıza şöyle birer tane NutriKing Gainer hediye ediyoruz. Şase 50 adet var bunda. Çilek, çikolata ve muz aromalı. Sametçim afiyet bal şeker olsun.
Sağ olun hocam.
Kullanıyorsun antrenmandan önce, antrenmandan sonra paylaşıyorsun, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Kanka sen de afiyet olsun şimdiden.
Tamam hocam, eyvallah.
Gençler Gainer istedi diye Gainer veriyoruz. Başka bir şey istiyorsanız söyleyin. Söylemeniz yeterli. Stüdyomuza gelen herkese bu şekilde ikramlarımız olacak.